Bir gün birlikte o tarafta olacağımıza ihtimal verebilir idim. Ancak iki ayrı yanda kalacağımızı hiç düşünmemiş idim. General, istediğiniz suçun dehşeti bir yana, taarruz öncesi böyle bir şey yapmak bu nasıl bir aymazlık? Bu harekatta size ne kadar ihtiyacımız olduğunu biliyordunuz. Vazifenizin ne kadar mühim olduğunu biliyordunuz. İçinde bulunduğunuz duruma karşın oldukça sakin görünüyorsunuz general.
Olan oldu kumandan.
Olan oldu. Olan oldu he. Ne yapalım yani? Üzerinde durmayalım mı? Sebebini sormayalım mı? Oğlan oldu. Tam da Türklerin söyleyeceği cinsten bir laf. Oğlan oldu. Ben sizin Türk olduğunuzu adeta unutmuş idim. Gayet güzel hatırlattınız. Olan oldu. Konuşmak için daha neyi bekliyorsunuz general? Sormam mı gerekiyor? Soruyorum o halde. Yüzbaşı Yani neden öldürdünüz?
Yakup. Ne yaparlar şimdi Cevdet'e? Herkesin gözünün önünde vurdu. Öldürdü yüzbaşı, infaz mı ederler? Ha? Sağ çıkarmazlar onu oradan.
Azize Hanım kimse değilse bile ben müsaade etmem infaz edilmesine. İcap ederse içeri girerim tek başıma Miralay'ı kaçırırım lakin...
Lakin ne?
Yaklaşan Yunan taarruzunda çok mühim bir vazifesi vardı. Şimdi soruşturma, mahkeme, bu taarruza katılmasının mümkünatı yok. Ben dosyaların örtbas edildiğini duyunca bu mevzunun kapanacağını düşünmüştüm.
Hangi dosyalar?
Sizin yaşadığınız hadiseyle alakalı. Yaptıkları ortaya çıkmasın diye her şeyi yok etmişler. Azize Hanım sizi daha güvenli bir yere götürmek icap eder.
Ah eyvah.
Anne dışarıdaki kan ne öyle? Anne ne oluyor? Kapımızın önünde kan var.
Cevdet nerede?
Ne oldu?
Bir sakin olun. Bir sakin olun. Gelin şöyle yanıma oturun bakayım. Gel kızım. Anne sen de otur.
Sakin ol.
Anne.
Tamam. Tamam. Kızım, kardeşiniz bir deniz kazasında ölmedi. Bir Yunan askeri öldürdü kardeşinizi.
Yunan askeri mi?
Neden söylemedin kızım? Neden kazada öldü dedin bize?
Hani nasıl söyleseydim. Bugün o adam geldi bizim kapımıza. Babanız anladı o olduğunu ve herkesin gözünün önünde öldürdü.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol Allah'ım. Nasıl oldu?
Sorma kızım bir şey.
Nasıl oldu anne? Nasıl öldü kardeşimiz? Nasıl kıydılar?
Kızım sorma bir şey. Bilmeniz neyi değiştirecek zaten, perperişan durumdayız. Babanız nerede bilmiyorum.
Anne yeter! Yeter! Anlatacaksın! Anlatacaksın! Yeter artık, bizden bir şey gizleme yeter! Yeter anne yeter! Bizden bir şey gizleme yeter!
Yıldız.
Yeter, kim kıydı ona? Ne yaptılar kardeşime söyle, ne yaptılar, kim kıydı ona anne? Niye bize bir şey söylemiyorsun anne? Bir şey söyle artık yeter. Anne ne olur anlat. Anlat anne ne olursun anlat. Anlat anne.
Yavrum.
Yapma böyle Yıldız. Anne.
Ben sizi anlamıyorum general, anlayamıyorum. Konuşmak için daha neyi bekliyorsunuz anlamıyorum. Sessizliğiniz sizi kurşuna dizdirecek general. Bunu bir tehdit olarak söylemiyorum, olacağı söylüyorum. Bu sessizliğin sonu kurşuna dizilmek olacak general.
Bakın, ben buraya sizi sorguya çekmek için gelmedim. Size yardım eli uzatmak istiyorum. Ancak siz bu suskunluğunuzla bu yardım elini geri çeviriyorsunuz. Yazık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.